Küçük beyler, dersime hoş geldiniz. Eyüp hocanız ben. Sevgili öğrencilerim, 5. sınıf konu anlatımı, etkinlik ve soru çözümü videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde söz sanatları konusunu ele alacağız. Burada güzel bir konu anlatımı yapacağız. Sonra bu konuyla ilgili bir etkinlik videosu gelecek. Kaçırmayın sakın. Sonra da bir soru çözüm videosuyla bu konuyu tamamen pekiştirmiş olacağız. Bu konu anlatımının ücretsiz PDF desteği bu videonun açıklamalar kısmında yer almaktadır. Oradan tabletinize, bilgisayarınıza da indirip onun üzerinden de çalışabilirsiniz. Şimdi söz sanatları diğer bir adı edebi sanatlardır. Unutmayın sakın. Söz sanatları sözün etkisini arttırmak için kullanılır. Hem günlük dilde hem edebiyat dilinde okuduğumuz bu hikayeler falan var ya, sözün etkileyici olması için biz söz sanatlarına başvururuz. Söz sanatları sözü gerçek anlamdan çıkarıp mecazlı söyleyişe çevirir, sözcüklere farklı anlamlar yükleriz. Metinlerde birçok söz sanatı kullanılır. Biz şimdi bu söz sanatlarının tamamını yıllar içerisinde öğreneceğiz. Bu dersimizde benzetme, kişileştirme, konuşturma, abartma ve karşıtlık söz sanatlarına bakacağız. Önce benzetme ile bir başlayalım isterseniz. Anlatımı güçlendirmek amacıyla aralarında ortak nitelik, özellik bulunan iki varlık ya da kavramdan ortak nitelik yönünden güçlü olandan zayıf olana aktarma yapılmasıdır. Öğretmenim hiçbir şey anlamadım. Evet, fark ettim. Şimdi bunu örnek üzerinde daha güzel anlatacağım size. Benzetme sanatı bir şeyin niteliğini daha etkili kılmak için kullanılır. Bir şeyin özelliğini anlatmak için o özelliği taşıyan başka bir şey örnek gösterilir. Şöyle ki şimdi bizim ortak özelliğimiz kurnazlık olsun. Kurnazlık diye bir özellik. Kurnazlık bir çocukta var, bir de tilkide var değil mi? Ama kurnazlık bakımından hangisi daha kurnazdır? Tabii ki öğretmenim tilki daha kurnazdır. Özelliği güçlü olan budur değil mi? Tilkidir. Bak burada da sevimli bir şekilde verdik. Kurnazlık bakımından özelliği zayıf olan ise çocuktur. Tamam. Şimdi biz güçlü olandan zayıf olana aktarım yapacağız. Şöyle ki hemen kalemimizi değiştirelim. Tilki gibi kurnaz çocuk. Çocuk burada özelliği zayıf olan olduğu için bu benzeyendir. Tilki ise özelliği güçlü olan, yani kurnazlık bakımından daha güçlü olan tilkidir. Dolayısıyla bu benzetilendir. Ortak noktaları neydi? Kurnaz olmalarıydı. İkisi de kurnaz ama tilki daha kurnaz. Dolayısıyla bu benzetme yönü olur. Şurada gibi diye de bir sözcük kullanmışız. Tilki gibi, kurnaz, çocuk. Bu gibi de benzetme edatı olacaktır. İşte bunlar sevgili öğrencilerim benzetmenin dört unsurudur. Bu dört unsurdan Benzeyen ve benzetilen benzetmenin asıl unsurlarıdır. Ne demek öğretmenim bu? Şu demek, benzeyen ya da benzetilen bunların biri mutlaka olmalıdır ifadenin içindeki biz orada benzetme vardır diyebilelim. Ama kurnaz olmak gibi edatı bunlar olmasa da benzetme yapılabilir. Mesela tilki gibi kurnaz çocuk demeyiz de tilki gibi çocuk deriz. Ya da sadece tilki çocuk deriz ya da sadece sen ne tilkisin sen, değil mi? Sadece benzetileni kullanırız mesela. Bu bakımdan benzeyen ve benzetilen benzetmenin asıl unsurlarıdır. Benzetme yönü ve benzetme edatı bunlar yardımcı unsurlardır. Onlar olmadan da benzetme rahatlıkla yapılabilir. Dört öge bu şekilde benzeyen özelliği zayıf olan, benzetilen özelliği güçlü olan, benzetme yönü artık ne bakımdan benziyorlar birbirlerine, benzetme edatı ise biraz önce gördük gibi, onun dışında kadar, sanki, güya, misal, andırmak gibi sözcüklerde kullanılabilir. Gelin örneklere bir bakalım. İçerimde hicranlardan bir nehir akar. Karların da lambam gibi rengi sarıdır. Karların lambam gibi rengi sarıdır. Şimdi ikisinin ortak özelliği sarı olması ama sarılık hangisinde daha fazla? Lambada daha fazla. O zaman bu benzetilen, karlar özelliği zayıf olan benzeyen gibi de benzetme edatı. Gökteki yıldızlar kadar sayısız ah yurdumun kimsesiz ve yoksul çocukları. Kimsesiz ve yoksul çocuklar neye benzetilmiş? Gökteki yıldızlara. Hangisinin sayısı daha fazla? Tabi yıldızların daha fazla. O zaman gökteki yıldızlar benzetilen, kimsesiz ve yoksul çocuklar benzeyen, ortak noktaları sayısız olması yani sayılarının çok olması kadar da edat olarak kullanılmış. Benzetmenin dört ögesi de bu iki örnekte karşımıza çıkıyor. Ama her zaman dört öge bir arada olacak diye bir kaide yok. Mesela ağaç çok sevdi çocuğu. Öperdi altın saçlarından dudakları olaydı. Bak şimdi dikkat. Öperdi altın saçlarından. Aslında bu şöyle olmalı değil mi? Tam benzetmeyi yapabilmemiz için altın gibi sarı saçlar değil mi? Dördü de olsaydı böyle olacaktı. Ama gibiyi kullanmadık. Benzetme yönü yani ne bakımdan benziyorlar kullanmadık. Altını ve saçı kullandık. Yani sadece benzeyen ve benzetilen var. Çocuğun elinde balta, önünde dağ gibi odun. Dağ gibi büyük odun demedi. Benzetme yönünü kullanmadı. Dağ, odun gibi benzeyen, benzetilen, benzetme yönü. Kutu gibi bir dairede oturuyorlar. Kutu gibi küçük bir daire demedi. Benzetme yönünü kullanmadı. Kutu benzetilen, gibi benzetme edatı, daire benzeyen. Sadece 3 unsurla benzetme yapılabildi. Peki gelelim kişileştirme sanatına. Nedir? İnsan dışındaki varlıklara insana özgü özelliklerin verilmesidir. İnsan dışındaki varlık işte dolap, masa, Ne bileyim kapı, işte yatak, kalem gibi öz varlıklara insan özelliği vereceğiz. Bu sanatta hayvanlara, bitkilere ve diğer varlıklara insana özgü özellikler verilerek ifade daha çekici hale getirilir. Mesela köyün çayı boş yere akmaktan sıkılıyor. Bir bostanı sulayacağı günlerin gelmesini iple çekiyordu. Şimdi öğretmenim, sıkılmak insanlarda olan bir özelliktir. Bir şeyi iple çekmek, bu da insana ait bir özelliktir. Ama biz bu özellikleri köyün çayına, deresine aktardık. Köyün çayı sıkılıyor ve iple çekiyordu diyerek köyün çayını kişileştirmiş olduk. Toplanırken göklerde bulutlar yığın yığın, hırçın bir fırtınayı düşünüyordu deniz. Deniz düşünüyormuş, bak denizi ne yaptık? Kişileştirdik. Hırçın bir fırtına derken hırçınlık da insanlara ait bir özelliktir. Dolayısıyla biz burada hem fırtınayı hem de denizi kişileştirmiş, onlara insan özelliği vermiş olduk. Peki gelelim konuşturma sanatına. Bu ne demektir? Şimdi insan dışındaki varlıkları kişileştirdik ya. Eğer o insan dışındaki varlıklar bir de konuşursa, ağızlarından cümleler çıkarsa işte o zaman konuşturma sanatı gerçekleşmiş olur. Ama burada şuna dikkat etmek lazım. Eğer konuşturduğumuz varlığın söylediği sözler parça içinde geçmiyorsa orada konuşturma olmaz. Şimdi mesela ezelden beridir o ücra yere ninniler söyler bir serin dere. Şimdi dere ninni söylüyor. Evet, kişileştirdik, tamam. Peki aynı zamanda konuşturma vardır diyebilir miyiz? Öğretmenim ninni söylüyormuş olabilir mi? Ninni söylüyor ama dandini dandini dastana diye bir ninni var mı ortada? Yok. Sözleri söylenmedi. Dolayısıyla burada sadece kişileştirme sanatı vardır. Konuşturma yoktur. Konuşturma olabilmesi için bak şöyle olması lazım. Akşam rüzgarları der ki Ali'ye ne dermiş? Gözler ileriye, gönül geriye. Bak sözünü verdik. Akşam rüzgarları bunu söylüyormuş. Google, ben her şeyi bilirim. Facebook, ben herkesi tanırım. İnternet, ben olmazsam ikiniz de işe yaramazsınız. Elektrik, tartışmaya fazla uzatmayın yoksa hepinizin işini bitiririm diyerek bak Google'ı, Facebook'u, interneti, elektriği konuşturduk. Dolayısıyla burada konuşturma sanatı vardır. Haliyle bir metinde konuşturma sanatı varsa orada mutlaka kişileştirme sanatı da vardır. Ama her kişileştirme konuşturma değildir. Mesela ezelden beridir o ücra yere ninniler söyler bir serindere derken bu sadece kişileştirmedir, konuşturma değildir. O zaman her konuşturma kişileştirme, ancak her kişileştirme konuşturma olmaz. Peki gelelim abartma. Abartma sanatı bir durumu gerçekte olduğundan daha önemli göstermek için yapılır. Abartmadan söz edebilmemiz için gerçeğin mantığın sınırlarına sığmayacak şekilde büyütülmesi, abartılması lazım.
Bak bir ah çeksem dağı taşı eritir. Dağlar taşlar eriyor. Bak ne kadar abartmış. Gözüm yaşı değirmeni yürütür. Yani gözünden akan yaşlar değirmenin dönmesini sağlar. O kadar yaş akmış. Sizce de birazcık abartma yok mu? Vay bana vaylar bana, su vermez çaylar bana. Çayların su vermemesi mümkün mü böyle bir şey? Gitti yarim gelmedi. Yıl oldu aylar bana. Ay 30, 31 gündür. Yani yıl olabilir mi? 365 gün olabilir mi? Birazcık abartmıyor mu sizce de durumu? Evet, abartıyor. Dolayısıyla burada bir abartma sanatı yapılmış. Peki geliyorum zıtlık yani karşıtlık sanatına. Birbirine karşıt olan durum, kavram, fikirleri bir arada kullanırsak bu sanat meydana gelmiş olur. Şimdi gül çehremi görüp sanmayın beni bahtiyar. Bahtiyar ne demek öğretmenim? Mutlu demektir. Her kahkahanın içinde bir damla gözyaşı vardır. Gözyaşı burada ne? Mutsuzluk. Bahtiyar mutlu, gözyaşı burada mutsuzluğu ifade ediyor. Haliyle bunlar birbirine karşıttır. Ağlanacak halimize güleriz çoğu zaman. Ağlamak ve gülmek birbirinin zıttıdır, değil mi? Her akşam güneş her akşam batıp her gün doğuyorsa, güneşin batması ve doğması, çiçekler solup solup tekrar açıyorsa, solmak, açmak, bunlar birbirinin zıttı. Dolayısıyla karşıtlık sanatı yapılmış oldu. Evet, teşekkür ediyorum sevgili öğrencilerim buraya kadar izlediğiniz ve tabii ki destekleriniz için. En güzel liseler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.